Olabileceğini, yani yarının, yani dindarlığının bugünün veya dünün dindarlığından daha olumlu, yani Asr-ı Saadet örnekliğine hani daha yakın ve daha yakışan bir dindarlık olabileceğini ümit ediyorum. Yani böyle bir ümide sahibim. Gene aynı şey, iyimserlik tarafındayım daha ağırlıklı olarak. Yani elbette bu şeyle durduk yerde olmayacak. Elbette bu bir şeyle, yolculukla, bir çabayla birlikte olacak. Şimdi nasıl olabilir dersek, bir kere mevcut tablo, yani böyle içe kapanmış, Yıldız Hanım'ın az önce dikkat çektiği gibi, yani ne bileyim Doğu'yu İslam'la özdeşleştirip kutsamış, yani sürekli hani Batı'yı kötüleyen, Batı şöyle yaptı, Batı böyle yaptı, kahrolsun Amerika, kahrolsun Avrupa vesaire, yani söylemi üzerinden, yani bir antilik, bir karşıtlık üzerinden var olmaya çalışan, bunu yaparken de böyle ayrımcı olmayan, yani böyle bir şeyle, bir cerrah hassasiyetiyle ne bileyim kesip atıyor ama yani ne bileyim hastalıklı tarafı kesip atayım derken sağlam tarafı da kesip atıyor. Adeta böyle bir şeydi bu. Şimdi yani bunun sonucu neydi? Bu şey. Yani bu doğru bir şey zaten tasavvur değildi ve bu tasavvur üzerinden ilerleyip biz insaniyetli bir Müslümanlık inşa edemedik. Fıtratı konuşturan, bütün insanların buluşabildiği ortak zemin. Bir, Kur'an afakta ve enfüste ayetlerimizi göstereceğimiz diyor. Yani bütün insanlar aynı ortak donanımla, aynı ortak özelliklerle ve ortak ihtiyaçlarla yaratılmış durumda ve bütün insanlar aynı alemin, aynı kainatın içinde yaşıyorlar. Aynı atmosferin içinde aynı havayı soluyorlar. Yani enfüs ve afak, fıtratımız ve kainat. Bu bütün insanların buluştuğu bir zemin. Yani dönüp Kur'an'a baktığımızda, öncelikli hedefi ve öncelikli muhatabına baktığımızda insan var ve insan iç dünyasını ve kainatı okuyarak iman etmeye ve o imanın gerektirdiği şeyle ahlakla yaşamaya çağırıyor ki orada da maruf ve münker kavramları devreye giriyor bu defa ki baktığımızda amel planına, ahlak ve amel planına baktığımızda dahi, yani maruf dediğimizde biz hemen iyilik ve kötülük diye mesela meallere baktığımızda ifade edildiğini görüyoruz. O manayı da içeriyor olabilir ama orada yine şey var. Maruf dediğimizde yani fıtratla bir şey, denklik, münker dediğimizde de fıtratın zaten kabul etmediği bir şey özelliği. Yine yani insaniyet temelli bir şey var. Yani burada dolayısıyla Daha böyle ezbere dayalı, daha dünü ve yaşadığımız kendi geleneksel tecrübemizi yüceltmeye dayalı söylemlerin şu küresel dünyada, şu ellerindeki telefon üzerinden her yerle ve herkesle gençlerin temas kurabildiği bir dünyada çok bir şey geleceğin olduğunu düşünmüyorum. Bu söylemlerin geleceği yok. Bu söylemler veya buna dayalı güç, otorite ilişkileri veya üzerine kendisini inşa etmiş yapıların, ister siyasal düzlemde olsun, ister işte dini anlama yaşama düzlemde ilim boyutuyla olsun, yaşayış boyutuyla olsun, işte cemaatlerdir, tarikatlardır, şudur budur. O formatı aynı şekilde hani devam ettirenlerin yani pek geleceğinin olacağını düşünmüyorum. Ama onların geleceğinin olmaması İslam'ın geleceğinin şey olmadığı anlamına gelmiyor. Bilakis daha şey insaniyetli yani bir şey yani Müslümanlık formu ve yani böyle bir şey geleceğin mümkün olduğunu düşünüyorum. Ama hani şunu görelim, biz yerelliği dindarlık olarak tanımladığımızda artık böyle bir dindarlığın geleceği yok. Daha az yerel, daha fazla şey evrensel. Yani daha az otoriteye dayalı, veya şöyle diyeyim, daha az kolektif, daha fazla şey bireysel. Yani kendini şey hani bir dindarlık olacak. Kendini güç üzerinden, otorite üzerinden inşa eden bir dindarlık yerine kendisi muhatabı şey ikna etmeye dayalı bir dindarlık veya muhatapla iletişim kurmaya dayalı bir dindarlık. Tekçi bir dindarlığın yerini daha şey çoğulcu bir dindarlık gelecek diye düşünüyorum. Yani bunun imkanları mümkün ve ben şahsen hani dönüp baktığımda tabii bu olgu üzerinden bazıları ne bileyim dindarlıkları sorguluyorlar, bazı hepten dini sorguluyorlar vesaire, farklı farklı şeyler var. Yani en başta böyle bir hani tepkinin çok farklı düzeylerde olması yani anlaşılır bir şey. Ama orada da zaman içerisinde bir kıvam bulunacağını, son tahlil İslam fıtrat dinidir. Kur'an bütün insanlara hitap ediyor. Doğunun da batının da sahibi Allah. Aynı şekilde dünün de sahibi Allah, yarının da sahibi Allah. Ben gelecek adına iyimserim ama biz hani ev ödevimizi doğru yaparsak ve öncelikle de artık şu söylem ile eylem arasındaki mesafenin bu kadar açıldığı bir zamanda tebliğden ziyade temsile ve insaniyetle İslamiyet'i, ahlakla dini buluşturan bir temsile odaklanabilirsek, ki işin aslı zaten bu. Yani bunu taktik olarak yapalım. Yani zaten bu zaten olması gereken bir şeydi. Ama bu noktada olmadığımız görüldü. Bu buluşmayı biz mümkün kılabilirsek, yani geleceğin dindarı sadece yerel değil, bence o gençler dünyanın her yerinde dindarlığını yaşayabilir ve dünyanın her yerindeki her insana dinini temsil edebilir bir kıvamda olacaklar diye iyimser bakıyorum.